Artık vakti geldi. Arda'nın bakkalını yıkacağız. Buraya ben kral köşkü yaptıracağım. Duydunuz mu beni? He? Duydunuz mu? Artık yıkabiliriz burayı.
Pekala madem Kral Kerem Bey. Eğer yıkıma başlayabiliriz diyorsanız başlarız o zaman.
Evet, hazırız. Artık başlayabiliriz. Yık şurayı.
Olamaz ya Arda kardeşim neredesin? Neredesin? Nerede bu çocuk ya? Bakkalda yakacaklar. Nerede bu? Nerede bu çocuk ya? Nerede? Arda neredesin? Olamaz ya, Arda'yı bulup engel olmalıyız yıkımına. Yoksa çocuğun ekmek teknesi elinden gidecek. Hayır Arda.
Ardacım Allah senden razı olsun. Kaç gündür yemek yemiyoruz vallahi. Sayende bir şeyler yiyeceğiz. Çok teşekkürler.
Ne demek abicim, ben sık sık size böyle yemek getiririm, olur mu? Hiç merak etmeyin siz. Sen al bu yemekleri, ailenin karnını doyur, kendi karnını doyur.
Ardacığım Allah ne muradın varsa versin oğlum. Çok iyi birisin sen. Helal olsun sana, bize yemek getiriyorsun. Allah razı olsun senden. Sen de olmasan ne yapacağız? Bu evi de bize sen ayarladın. Hiç yoktan iyidir. Sokakta yaşamıyoruz en azından.
Ablacım sen hiç merak etme, bu evi geçici olarak buldum. Ben size daha güzel bir ev bulacağım. Şimdilik idare edin sadece, tamam mı?
Çok teşekkürler Arda abi, çok teşekkürler. Adamın dibisin. Karnımız ne kadar açtı anlatamayız sana. Sayende karnımız doyacak. Aha Arda sonunda buldum seni işte. Buradasın, buradasın. Arda kardeşim çabuk buraya gel. Acil durum var, acil durum.
Aa Rüzgar kardeşim ne işin var burada? Dur geliyorum. Abi afiyet olsun size. Hadi görüşürüz. Beni arkadaş çağırıyor. Ben gidiyorum. Ben yine gelirim, olur mu? Rüzgar kankacım hayırdır, ne oldu? Ne acil durumu ya? Ne oldu?
Arda acilen senin bakkalına gitmeliyiz. Kral Kerem ailesi orayı yıkıyor. Kral köşkü yaptıracaklarmış. Acilen gitmeliyiz. O yıkıma engel olmalıyız.
Ne? Hayır olamaz. Koşalım hemen.
Ya oğlum manyak mısın? Arabayla daha hızlı gideriz. Niye koşuyoruz? Hadi koş.
Ya manyak mısın Rüzgar? Araba var. Niye koşuyoruz diyorsun, sonra koş diyorsun. Hadi gidelim bir şekilde. Nasıl gidiyorsak gidelim de.
Olamaz, yazık çocuğa. Bakkalını yıkacaklarmış.
Çok da iyi biriydi. İnşallah engel olabilir. Arda abi dualarımız seninle.
Hop hop durun, ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Burası benim bakkalım, durun. Kerem komiser hayırdır, ne oluyor, niye yıkıyorsunuz bakkalımı?
Ne? Kerem komiser mi? Ben polislikten istifa edeli çok oldu. Haberiniz yok mu sizin?
Arkadaşlar Kral Kerem'i sevdiniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Bana krallar kralı Kral Kerem komiser diyeceksiniz.
Ya aman neyse ne işte, neden yıkıyorsunuz bakkalımı, ne istiyorsunuz benim bakkalımdan? Burası benim bakkalım, ben burası olmadan ne yaparım, ne yaparım?
Beni alakadar etmez. Ne yaparsan yap, umurumda bile değil. Ben burayı yıktırıp kendi kral köşküm yapacağım. Kimseden de izin almaya ihtiyacım yok. Ben Kral Kerem komiserim.
Ya hayır yapmayın, çocuk bu bakkal sayesinde geçiniyor. Beş kuruş parası kalmaz, hayır.
Evet ya, lütfen yapmayın bunu. Bakkalımı yıkmayın. İşsiz evsiz parasız kalırım.
Umurumda bile değilsin Arda. Hadi yıkın burayı artık. Neyi bekliyorsunuz? Şu veletleri de ne yapıyorsanız yapın. Alın buradan.
Emredersin Kral Kerem Bey.
Hayır, bakkalımı yıkıyorlar.
Kral Kerem tam istediğiniz gibi bütün dükkanı yıktık. Bütün dükkanı, işlem tamam.
Aferin sana, işini böyle düzgün yap işte. Neyse artık gidebiliriz. Yarın da köşkü yapmaya başlayacağız ona göre.
Tamamdır Kral Kerem, nasıl istersen sabah erkenden burada olacağım. Arda tamam kardeşim ya, ağlama ya, boşver, yeni dükkan buluruz sana, yeni iş yeri açarız oğlum, üzülme bu kadar.
Rüzgar ben ağlamayayım da kim ağlasın ha? Kim ağlasın? Ekmek teknem gitti. Hayır, bütün param gitti. Artık çulsuzum. Hayır, olamaz.
Bebek asker, bebek polis, hayırdır çocuklar bu kıyafetler ne he? Sirke mi geldiniz?
Baldi senin kiminle konuştuğundan haberin var mı? Yok sirk mirk dalga geçiyorsun bizimle.
Aynen öyle Baldi, bize öyle sirkmik artist artist konuşma. Sen galiba kiminle konuştuğunun farkında değilsin.
Ulan Allah'ın veletleri, öğretmenime ne oldu? Baldi ne lan, askerlik arkadaşınız mıyım ben sizin he he? Kırarım bacaklarınızı he.
Yok yok bebek asker kardeşim, bu Baldi çok kaşınıyor çok.
Aynen kardeşim ya, en iyisi bu okulu satın aldıktan sonra Baldi'yi kovalım. Ah be Baldi, biz seninle anlaşma yapmaya gelmiştik. Biz okulu satın almaya geldik. Senin de maaşını arttıracaktık.
Ama bize böyle davrandığın için atılacaksın okuldan, işsiz kalacaksın. <laughs>
Ne çocuklar, ne diyorsunuz siz? O elinizdeki paralar gerçek mi? Gerçekten okulu satın almaya mı geldiniz? Ben şaka yapıyorsunuz sanmıştım. Çok özür dilerim çocuklar. Çok, ne olur kovmayın beni, ne olur.
Niye şaka yapalım ki? Biz Kral Kerem Komiser'in ailesindeniz.
Aynen öyle Baldi, haberin yok galiba. Biz bu şehrin krallarıyız ve çok zenginiz. Okulu da satın alıyoruz. Seni de kovuyoruz. Hadi pılını pırtını topla, yallah buradan.
Hayır olamaz, beş parasız işsiz kalacağım, hayır.
Kraliçe Aslı, isteklerinizi getirdim efendim. Başka bir isteğiniz var mı acaba? Ya Miray kölesi, ne diyorsun sen? Ne isteği? Benim sana söylediğim her şey emirdir. Duydun mu beni? Duydun mu? Bir daha istek mistek dersen kovarım seni, kovarım. Ben Kraliçe Aslı'yım. Kral Kerem'in karısıyım ben. Kraliçe Aslı, çok özür dilerim. Emrinizi yerine Getirdim efendim. Buyurun, emrettiğiniz yemekler burada efendim. Ya sen ne kadar salaksın köle Miray, köle. Kovacağım şimdi seni, o olacak. Ben yemek mi istedim? İçecek, serin bir içecek istedim ben. Bir işi de becer be kadın, becer. Yok, bu iş böyle olmaz. Kovacağım seni, göreceksin. Beş parasız kalacaksın. Özür dilerim kraliçe Aslı Hanım. İçecekler yanınızdaki dolapta. Oradan alabilirsiniz efendim. Ya sen beni delirtmek mi istiyorsun? Senin gibi bir kölen varken neden ben alayım? Allah Allah, yanımda bile olsa sen alıp vereceksin. Ben sana boşuna mı para veriyorum? Kraliçeyim lan ben, kraliçe. Elimi kolumu kılımı bile kıpırdatmamam gerekiyor. Ver hemen, kovarım yoksa seni. Bu saygısızlığın ve aptallığın yüzünden üç gün maaş yok sana. Peki efendim, çok özür dilerim.
Kral Kerem efendim, bankamıza hoş geldiniz. Yoksa bizim bankamızı mı kullanacaksınız? Kral Kerem Bey yaşasın ya, sonunda paralarınızı bizim bankamıza yatırmaya mı karar verdiniz? Oley! Vallahi çok işimize yarayacak. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ya zengin sen ne anlatıyorsun ya, salak mısın oğlum sen? Ben niye senin gibi bir salağın bankasını kullanayım he? Niye?
Hı, ama efendim o zaman neden geldiniz buraya?
Sana ne lan, ben kral değil miyim? İstediğim yere giderim, istediğimi yaparım. Sana ne oğlum?
Haklısınız, özür dilerim, hadsizlik ettim.
Ben bir bankayı satın almaya geldim. Bu banka artık benim olacak. Senin değil, benim, Kral Kerem'in. Hadi şimdi pılını pırtını topla, bankamı terk et.
Ama efendim siz benim bankamı alırsanız ben ne yapacağım? Nasıl para kazanacağım? Bankam giderse ben fakir olurum, çok fakir olurum.
Eee ne yapayım? Hadi yallah. Vallahi bak ben gönderirim seni, çok kötü olur. Hadi.
Olamaz, hayır. Ne yapacağım şimdi ben he? Ne yapacağım? Bankam gitti, aileme nasıl bakacağım? Ne yapacağım ben he? Ne yapacağım?
Lan köleler, düzgün tutuyorsunuz beni değil mi? Şimdi düşerim ederim falan bir şeyler olur, dalga geçer millet he. Vallahi çok kötü yaparım sizi düşersem.
Hiç merak etmeyin efendim, sağlam tutuyoruz.
Aynen öyle efendim, düşmeniz mümkün değil.
Hele bir tutmayın zaten, hele bir tutmayın. Kral Kerem'in gazabına uğrarsınız. Neyse artık kendi bankam olduğuna göre buraya bütün paramı koyabilirim. Başkasının bankasına güvenmezdim.
Arkadaşlar hepimiz hemfikiriz değil mi? Bu Kral Kerem ailesinden kurtuluyoruz değil mi? Bakın işte tankım burada. Eğer herkes aynı fikirdeyse bu tankla beraber Kral Kerem ailesinden kurtulacağız.
Evet zengin, ben onlardan kurtulmak istiyorum. Onun çocukları yüzünden işimden oldum. Okulu satın alıp beni kovdu hergeleler.
Tamamdır Baldi, sen o zaman benimlesin.
Aynen öyle zengin. Senle beraber kurtulalım onlardan.
Miray, peki sen? Sen de kurtulmak istiyor musun?
Ay evet, o Aslı var ya, cadı Aslı bana çok kötü davranıyor, çok kötü. Ben böyle davranışları etmiyorum, ben de seninleyim zengin. Bitirelim onların işlerini.
Güzel, üç kişi olduk. Baldi ve sen ve ben.
Hop hop zengin amca, ben fasulyeden miyim? Ben de sizinleyim. Bugün o Kral Kerem ailesinden kurtuluyoruz.
Oo süper, demek Arda da bizimle. Harika, Kral Kerem ailesinden kurtulmak isteyen tam tamına dört kişiyiz. Bakın bu benim tankım, bunu zor günler için saklıyordum ama bunu Kral Kerem ailesinin üstünde kullanacağız. Peki tankı kim kullanacak he? Kim kullanacak? Kim evlerini bombalayacak?
Vallahi ben hayatımda hiç tank kullanmadım. Ben kullanmasam olur mu?
He Baldi, biz de her gün işe zaten tankla gidiyoruz değil mi?
Ya ben araba kullanmayı bile bilmiyorum, ne tankı.
Vallahi ben de aldım bu tankı ama nasıl kullanılacağına dair en ufak fikrim yok. Ee ne yapacağız o zaman? Kim kullanacak bunu?
Ben kullanırım babacığım. Arda kardeşime yapılan yanlış bana yapılmış demektir.
Hı, Rüzgar oğlum emin misin? Sen nereden bileceksin tank kullanmayı?
Sen rahat ol babacığım, geceleri sen uyurken ben senin tankını kaçırıyordum. Şimdi onu kullanmanın vakti geldi, bu sefer doğru sebeple. Hiç merak etmeyin, o Kral Kerem ailesine bu yaptıklarının hesabını ödeteceğim.
Rüzgar oğlum, bu dediğini gerçekten başarırsan yüz vereceğim bütün derslerine.
Rüzgar be canım kardeşim benim.
Ulan Rüzgar, ben de bundan bir şey olmaz, bir cacık olmaz diyordu ama sen harbiden çok delikanlı, çok akıllı bir çocuk olmuşsun.
Hadi Rüzgar, al intikamımızı. Hiç merak etmeyin, ben de.